Belçika'da muhteşem bir konser veren Gökhan Özen konserin ertesi sabahı Show TV ile birlikte Brüksel'in altını üstüne getirdi. Şimdi o keyifli görüntüleri izliyoruz.
Bir bilet aldım oh mis, sezonu açtım oh mis.
Gökhan Özen, Avrupa'nın göbeği Belçika'yı Show TV ile fethetti.
Aydınlandım nihayet, oralarda nasıl bilmem, buralarda oh hava mis.
Akşam muhteşem bir konser ve çığlıklar. Sabah Show TV farkıyla Belçika turu.
Gökhan Özen'le birlikte Belçika turumuza başlıyoruz.
Kralın mekanını gezen pop'un kralı Belçika sokaklarında nasıl maraton koşucusu oldu? Ve Gökhan Özen'in atla imtihanı. Belçika'nın beygiri Gökhan Özen'i ısırmaya kalkarsa.
Aa yapma, aa yapma.
Sezonu açtım, bir nefes aldım diyor Gökhan Özen Mis şarkısında. Biz de mis gibi bir turla açalım mı yaz sezonunu Gökhan Özen'le Belçika'da?
Bir bilet aldım oh mis, sezonu açtım oh mis. Denize karşı şöyle bir nefes aldım oh mis. Ben kendime emanet, aydınlandım nihayet. Oralarda nasıl bilmem, buralarda oh hava mis.
Haber müdürümüz Ömür Sabuncuoğlu'yla Belçika'nın altını üstüne getirdi Gökhan Özen. Bu keyifli görüntülerden önce Belçika'daki konserine gidiyoruz ünlü popçunun.
Bir bilet aldım oh mis, sezonu açtım oh mis. Denize karşı şöyle bir nefes aldım oh mis. Ben kendime emanet, aydınlandım nihayet. Oralarda nasıl bilmem, buralarda oh hava mis.
Belçika'da hayranlarıyla kavuşmanın keyfini yaşıyor Gökhan Özen sahnede.
Eyvallah! İşte sonunda! Are you ready? Are you ready?
Her konserinde genç kız hayranları çoğunlukta olur Gökhan Özen'in. Ama bu kez seyirciler full genç kız. Konser hareketli şarkılarla devam ediyor.
Bozduğu dünyada sevmekse karşında budala budala.
Konseri izlemeye gelen genç kızların Gökhan Özen sevgisi bir başka. Hareketli şarkıların ardından piyanonun başına oturuyor Gökhan Özen ve bu kez romantizm fırtınaları esiyor.
Olamadım senle belli, buna çok üzülüyorum. Olan olur gittiğinden beri, bırak gülemiyorum.
Keyifli konserin sabahında Belçika sokaklarındayız. Gökhan Özen'le Belçika turumuz başlıyor.
Gece konseriyle, gündüz gezmesiyle Gökhan Özen'le birlikte Belçika turumuza başlıyoruz.
Bugün Belçika sokakları bizden sorulur.
Sizden sorular, evet, neler yapacağız?
Valla gezeceğiz, biraz bakacağız.
Gezintiye Belçika Kraliyet Sarayı'nın çevresinden başlıyoruz.
Gezmemize Kraliyet Sarayı'ndan başlıyoruz.
Yakmışım.
Pop müziğin kralıyla Kraliyet Sarayı'nın bahçesindeyiz.
Vay, evet aynen. Oturduk sarayın bahçesine.
Nasıl buldun?
Ne bileyim, kasvetli sanki ya biraz.
Pop'un kralı Gökhan Özen, Belçika Kralı Philip'in sarayını beğenmedi. Neden mi?
Yani burası sarayın olsa yaşamaz mıydın?
Vallahi bu bilmem ki ya, çok çok büyük, çok kasvetli. Ben daha çok aslında daha küçük evleri daha çok seviyorum. Böyle daha yuva oluyor o. Zaten sarayda yaşamakla da kral olunmuyor yani.
Belçika'nın kralı ülkesini seve dursun, biz onun krallığından bahsedelim. Pop müziğin kralı olmaktan bahsedelim yani.
Mesela pop müzikte kral olmanın 3 tane koşulunu sorsam. 1.
İyi şarkı, samimiyet. Üç de şans herhalde biraz. Şans, tabii, şans faktörü mutlaka vardır yani.
Şans.
Yer Kraliyet Sarayı olunca espriler de krallığa ilişkin oluyor elbette.
Bugün pazar günü galiba, müsait değiller. Yoksa uğrardık.
Evet. Tabii canım, uğranabilirdi aslında, düşünsene. Krala gidip de çok kral adamsın ya falan diye.
Değil mi? <laughs>
Yeni bir orkestra buluyor Gökhan Özen Belçika sokaklarında. Güzel müzik yapıyor Belçikalılar.
Tam orkestranın etrafında şarkıları dinlerken Belçika'da koşulan bir maratona denk geliyoruz. Gökhan Özen'in spor aşkı uyanıyor. Engelli sporcuların da yer aldığı bu özel maratona denk gelmek iyi oldu Gökhan Özen için.
Koş baba, koş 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 koş.
Dün konserdeki Gökhan çığlıklarından sonra sanki Gökhan Özen diye bağırıyor maratoncular. Bize öyle geldi.
Bizim çocuklar yani. Yeah. It's good. <laughs> It's good.
Maratonun spor dışındaki önemi de büyük.
Evet, aslında çok özel bir etkinliğe tanıklık ettik. Sen de katıldın.
Evet. Evet, kesinlikle. Engelliler için düzenlenen bir maraton olduğunu öğrendik bunun. Brüksel'de 20 kilometre ismiyle. 20 kilometre boyunca koşuyorlar erken saatte ve engelliler için koşuluyor. O yüzden böyle enteresan da bir şeye denk gelmek tabii hoş oldu.
Şirin bir sürprizi var Ömür Sabuncuoğlu'nun Gökhan Özen'e.
Şimdi seni bir yere götürmek istiyorum.
Evet.
Burası çok güzel bir şey. Belki senin işine yaramayacak ama Ada Deren'i ve Derin Su'yu düşünüyorum. Onlar bayılacak gibime geliyor.
Aha.
Evet, yer şirinlerin çıktığı yer Belçika olunca Şirinler mağazasına uğramamak olmaz.
Buna bayılırlar.
Biliyorsun Belçika.
Bunda çok reyting alırım evde ben.
<laughs> Belçika deyince Şirinlerin vatanındayız yani.
Evet, aynen. Evet, şirinler buradan çıktı değil mi?
Hı hı.
Şirinler çeşit çeşit. Hangi şirin olurdu acaba Gökhan Özen?
Şirin olsaydın hangi şirin olurdu?
Şirine olurdum herhalde.
Bir tane vardı.
<laughs> Bir tane var.
<laughs>
Sen hangisi olurdun?
Valla uykucu şirin vardı. Bir belki o olabilirdin.
Şirin baba var.
Şirin Baba daha var Şirin Baba'ya da.
Daha var mı? Babası yani.
Obur Şirin vardı bak. Obur Şirin olabilirim.
Ada Deren ve Derin Su. Bakın babanız size ne aldı?
Ve şirinlerimizi aldık.
Evet. iki tane Şirine'ye iki tane Şirin. Bu derin su için.
Küçük olan.
O da çünkü bayağı minik. Bu da Ada için. Ada bak babacığım, bak bu senin için. Bak.
İki kız babası olmak güzeldir eminiz. Babalıktan önceki ve sonraki Gökhan Özen'i konuşalım mı biraz da?
Peki iki kız babası olmak hayatını nasıl değiştirdi?
Çocuk sahibi olmak hayatımda yaptığım, bugüne kadar yaptığım en doğru şey.
İki çiçeğin yanına bir de minik böcek gelir mi? Yani bir erkek bebek ister mi?
Peki bir erkek evladın olmasını ister misin?
Ya ben çok açık söyleyeyim. Ben hep kız çocuğu istiyordum hayatımda. Ve sanki biliyordum da yani Sanki hissediyordum hep, yani benim kızım olacak, hatta iki kızım olacak da diyordum, hissediyordum. Allah gönlüme göre verdi. O yüzden erkek ya 3 olursa olabilir. Ben yani 3, 4 <laughs> benim açımdan problem yok tabii. Annelere zor bu işler biliyorsun yani. Erkek için çok kolay. Hadi bir çocuk daha yapalım demesi güzel.
Annenin bakış açısı nasıl peki?
Onu bilmiyorum. Onu anneye soracaksın. <laughs>
Sordum aslında da.
Ne diyor?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Pek düşünmüyor yani.
Öyle mi? Olsun. Kafalar değişir. Hayatlar değişir. Devirler değişir.
Faytonlar sadece Türkiye'de yok. Belçika'daki faytonların atlarıyla hatıra fotoğrafı çektirmeye niyetleniyor Gökhan Özen. Ama Belçika atları bizimkiler kadar sakin değil. Bakın ne yapıyor at Gökhan Özen'e.
Aa, yapma. Yapma.
Evet.
At Gökhan Özen'i pek sevdi.
Ay.
Isırabilir yalnız.
Oo. Tamam. Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Yeter.
Belçika'nın ünlü Grossmarkt meydanındayız. Kusursuz güzellikte bir alan burası.
Bizde bu altın kaplama binalar olsa bu altınları sökerler oradan biliyorsun.
Bu alanda bir açık hava konseri vermek harika olurdu, öyle değil mi?
Böyle bir yerde sahne kurdurmak ve şarkı söylemek ister miydin?
Burası tam yeri tabii. Çok güzel yer burası. Tam konser mekanı olurmuş yani. Nereden baksan ayakta 15.000 kişi falan olur.
Yürüyerek geldiğimiz Belçika'daki bu güzel meydana faytonla veda edelim istiyoruz.
Evet, finalimizi faytonla yapalım.
Evet, bu güzel oldu hakikaten.
Çok keyifli.
Vallahi.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu artık ritüel oldu aramızda biliyorsun bizim. Her sene mutlaka bir kere, bazen iki kere değişik yerleri gezip onu paylaşmak çok keyifli oluyor tabii izleyicilerle.
Gökhan Özen'le geçtiğimiz yıl Almanya, bu yıl Belçika turu attık. Ünlü popçu bunu bir projeye dönüştürmeye kararlı.
Biz seninle böyle bir program yaparmışız değil mi?
Değil mi?
Vallahi.
Gezelim.
Ha, oo.
Gezi programı.
Aynen. Ben sadece gezme kısmına katılırım onun.
Benim büyük hayalim.
<laughs> Sen yanında böyle bir profesyonel olunca. Ömürcüğüm sen bir anons çek orada bir. Ben şurada bir kahve içeyim. Ama senin şeyin tabii gözün de çok iyi yani. Baktığın yerden çok güzel resim çıkarıyorsun.
Gökhan Özen'e bu keyifli sohbet için teşekkür ediyor ve Belçika'dan iyi hafta sonları diliyoruz.
O zaman çok teşekkür ediyorum ben ve herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Bay bay yapıyorum.
Görüşürüz.
Eyvallah. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Yüreğim sabır taşı. Yok, unut deme imkansız. Ben garip budala, sen gönül yarası.
Çek çek.